Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm şu Aster Kalesi'ne bir gidemedik anasını satayım. Habire bizim bir yer kuşatıldı. Orayı kurtarmakla uğraştık. Şimdi birlik sayımızı da fullledik. İnşallah Aster'i alacağız şimdi. Göreceğiz bakalım alabileceğiz mi alamayacağız mı? Bu arada krallıklardan varsa bize haraç ödeyerek barışmak isteyen barışırız diyeceğim de hiçbiri şey yapmıyor. Yok abi, barışmam ben hiçbiriyle. Yani Batanya'ya aslında savaş açıp Batanya'yı çökersem diyeceğim de onu sonra hallederiz. Şu Aster'i bir alayım ben önce. Şurayı bir kuşat bakalım kaleyi. yüz doksan yedi kişi varmış. Maksimum üç tane mancınık yapar. Yalnız hızlı yapıyor bu da ha mancınığı. Demek ki buranın şeyi gelişmiş.
What a pleasant surprise.
Oo.
I believe I'm going to enjoy this.
Kral harbiden <laughs>
Do you have anything to say before I give the order to attack?
harbiden güzel sürpriz oldu kral. Hiç beklemiyordum ha. Şimdi vallahi güç dengemiz eşit gibi. Otoya bırakmam. Ben kendim hallederim bu işi. Herifler kalabalık geldi. Ama şimdi hepinizin içinden geçeceğim. Haberiniz olsun. Bana saldıranı da sizsiniz. bine üç yüz. Keser miyiz lan? Efsane bak şimdi destansı bir savaş dönecek burada. Hiç beklemiyordum. Şak diye arkadan geldi bir de bir anda çakal. Allah beklemiyordum ha. Güçleri fazla adamların ama güzel bir taktikle keseriz dediğim gibi. Şimdi ooo öldü bunlar. Geçmiş olsun. Ben size söyleyeyim. Ben bunların içinden geçerim. Arazi çok düz. Okçuları açıyoruz. Buraya geliyorsunuz beyler. Şimdi süvariyi ikiye böleceğim. İkiye bölmem lazım süvariyi. Kaça kaç? altmış, altmış ikiye altmış iki yapalım. altmış ikiye altmış iki. Biriniz sağ kanada. Aa burası tepe mi? Lan buraya mı getirsek okçular acaba? Buraya mı koysak? Gerçi haritanın da ucu orası. Boş ver. Şöyle dursun atlılar. Azıcık kayar mısınız? Tamam öyle durun. Bunlar da bu kanada abi. Biraz sıkıştırıyoruz tabii atlılar ama yapacak bir şey yok. Hazırız. Herkes emrimi beklesin. Şimdi mevzu şu. Adamların süvarileri ne kadar? Bir tık kalabalık gibi süvarileri. Yani aslında bizim süvariyi direkt düşman süvarisine yollasam. Bu da bir seçenek. Kesebiliriz aslında.
Horsemen!
Siz grup bir misiniz? Yok. Grup bir o tarafmış. Siz grup üçsünüz.
Riders!
Çıkmayın abi yerinizden. Bekleyin.
O okçular zaten bize doğru koşturuyor şu an. Gerçi hepsi koşturuyor da. Atlı okçular önden koşturuyor ekstra. Şöyle yapacağız.
Cavalry!
Siz şunlara bir dalsanıza.
All!
Hatta bir numarada gidip şunlara bir dalsın.
Cavalry! Give 'em hell!
Bunları sonra geri çekeceğim. Bekle şimdi. Okçular yerinden kıpırdamayacak. Şimdi biraz kayıp verdirip süvarilerini ortadan elersek zaten alırız savaş her türlü. Süvarileri aradan çıkarırsak. Bu arada daha fazla atlım var. Okçumuz da fazla muhtemelen. Hepsi girmedi ama savaşa şeyden dolayı. Bizim o altmış bir kişi otuz bir tane atlı okçuyu keserse çok mükemmel olur. Şimdi atların durumuna göre savaşı yöneteceğiz. Şuradaki okçular şuraya döndü gibi oldu bak. Bizim şu atlılar fazla ölmeye başlarsa geri çekeceğim hemen.
Horsemen!
Atlı okçuyu bırak, o sizden kaçacak, şunlara dalın. Birbirine giremedi mi oğlum atlılar? Atlılar kanatlarda savaşıyor şu an. Bizimkiler ufaktan bir kesmeye başladı. Güzel güzel güzel, mükemmel. Güç farkı var. Sayıları fazla olabilir ama güç farkı var. Alırız. Hadi aslanlarım, güveniyorum size. Şu taraf biraz sakat. Bize gelen piyade mi? Geri zekalı. Piyadeleri ayırdı, bize yolluyor. Ya da okçu mu önden gelen? Çözemedim onu tam. Ha, bizim atlılar onların atları kesecek gibi komple. Biz konumumuzu bozmayacağız. Okçularıma güveniyorum. O kendi okçularını da geride bıraktı enayi. Öküz. Oo, dümdüz ettik adamlarını. Sıkın beyler, sıkın. üç yüz yirmi kişi geliyor karşıdan bize. Hadi süvariler, az daha hızlı olun. Şu taraftaki süvariler çok ölüyor. Şu okçular oraya sıkıyor muhtemelen. Aha.
Cavalry! Archer! Cavalry!
Gel bunlara sen. Sen bu tarafa gel. Öbür taraf hala uğraşıyor biraz.
Cavalry!
Bir numara. Sen de gel buraya. Ben taktiğimi yaptım abi. Adamları ayırdık bir kere kafadan. Okçularla piyadeleri ayırdık. Süvarilerini de kestik. Bu geri zekalılar çatır çatır ölecek şimdi. Nereye kaçıyorsun sen? Beyler tarayın okla. Şimdi bak bizim süvari de gelip bunlar arkadan girecek. Hedefim o yani en azından. Bunlar lordların etrafındaki süvariler kesin. Gel süvari. Gel abi arkadan gir şimdi şu piyadeye. üç yüz piyadeyi burada bir temizleyelim. Şu öbür atlıyı çağırmadım mı ben?
Horsemen!
Gelseniz oğlum buraya.
Bak şimdi bak bak bak. Arada nasıl kalacak bak düşman piyadesi. İzle şimdi. Saldırın aga. Geri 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 geri. Süvari de geldi araya. Biz bunları var ya dümdüz edeceğiz şimdi hepsini. Of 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 of. Kes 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 kes. Mükemmel. Arada tabii adamlarımız ölüyor. O kadar olur. Adamlar bin kişi girdi sonuçta savaşa. Şimdi mevzu şu. Daha bunlara destek spawn olacak ama bize de olacak. Abi şu atlı okçular biraz sıkıntı ya. Bunlar bir otuz kişi bir de. Çık lan önüne. Düşmana destek geldi, bize gelmedi daha. Şimdi
Cavalry! Forward! Archers! Riders! Forward!
gel buraya doğru. Geri çekilin yerinize. Fiyanlar sıkmaya devam beyler. Ok sıkmaya devam. Şu atlı okçular çok can sıkıcı. Şunları işte o yüzden ilk başta indirmeye çalıştım da indiremedim. Sen ne yapıyorsun burada geri zekalı? <laughs> Salağa bak ya. Gelmiş bir de buraya. Bunlar kim lan bunlar? Okçu mu oğlum bunlar? Aa salaklara bak.
Cavalry! Kill them! Riders! Attack! Archer! Move!
O değil, şunlara saldırın. Hadi bakayım aslanlar. Bize de destek gelir inşallah be. Yani çok da gerek yok şu anda. Abi lord daha geldi. Sen gel bakayım bir. Sen nerenin lordusun gel. Gel de kırayım senin belini. Beyler şuna bir dönüp vursanıza ya. Herifi bir denk getiremedim. Benim atım seninkinden hızlı oğlum. O kalkanı tutmasan götünü keseceğim senin de. Ya sen bir çık lan aradan. Şunu kessem morallerini düşüreceğiz adamların. Lan herif ne biçim kaçıyor be. Sana tükürdüm adam, indir şu kalkanı. Heh. Olacak olan bu işte. Bir saattir uğraştırıyorum beni. Tamam, bunların geriye köylüler geldi zaten. Köylüleri de keseriz artık. Geri çekilmeye gerek yok. Hücuma devam.
Hatta beyler otomatik herkese hücum ateşkes değil lan, dur yanlışlıkla bastım. Sık sık. Ok sıkın. Serbestsiniz. İstediğinize saldırın. Zaten öldüler artık. Bu sözde bizim üstümüze koşan piyade de köylüler işte komple. Bunlar oku yedi mi yamuluyor zaten. Allah tertemiz ettik. Güzel bir taktik yaptığımı düşünüyorum şahsen. Yani bin kişiyi başka türlü kesemezdik herhalde. Aklıma gelen daha iyi bir taktik yok şu an. Kaçmaya da başladılar zaten. Vallahi güzel bir savaştı. Ben zevk aldım şahsen. İndirin beyler, indirin. Çok adam kaybettik muhtemelen. En az bizden bir elli altmış ölü vardır. Belki daha fazla. Kaç ölü var lan harbiden? kırk dokuz mu? Düşündüğümden az bu arada. Gerçi elli altmış ile kırk dokuz arasında öyle çok bir <laughs> fark da yok da. Yine doğru tahmin etmişim. Bak ölüyü bile doğru tahmin ediyorum. Tertemiz. Tam elli ölü oldu bizden. elli ölüyle aldık savaşı. Karşıdan binde de binden fazla adam kestik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha vardır. Net vardır. Ee, sen gel. İki tane fiyan gelsin. iki tane izci gelsin. Aslında alırım diğer adamları da ya, almayayım ya. Piyadeleri falan. Kaliteli adamlar normalde. E, çok da kaliteli bir şey yok gerçi. Çoğu köylü de. Buradan alabildiğimiz tutsakları da bir alalım. Loot'u çekeceğiz. Loot'un yarısını da çekemedik ama olsun, yapacak bir şey yok. Aa, hepsini almış mıyım lan? Dövmüş müyüm? Tamam abi, üstüne ben burayı da alırım. Kuşatmaya devam. Sıkıntı yok. Adamların iyileşmesini bekleyeceğim ben sadece. on kişiyi de bir keseyim. Buradan bir klan garanti gitmesi lazım on kişiden. Neyse, batıya sağlam kayıp verdirdik şimdi. Güzel kestik, güzel kestik. Allah güzel bir savaş oldu. Süvarim bir tık fazla mı elenmiş diyeceğim. Gerçi ya.
Gitmedi lan klan. Vay anasını be. Ama her klandan birilerini kestik. Orası garanti. Devam et abi kuşatmaya. Sürdür kuşatmayı. Devam et. Hiç sıkıntı yok. Varsa başka gelecek dokuz yüzlük bir ordu götü yiyorsa gelsin. Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Adamlarımın iyileşmesini bekleyeceğim için buraya mecburen trebuchet yaptırayım madem de. Kuşatma aletlerini kırıp öyle saldırırız. Normalde direkt koşardım da sayımız fazla olsun. Garantiye alalım işimizi. Acelemiz de yok zaten. Bunların yakın bir zamanda orduda toplayamaz. Toplasalar bile çok kaliteli adamlar olmayacak. Bizim bir kalemiz malemiz kuşatılmadığı sürece buradan çıkmam. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Anasının gözü, şehri kuşatıyorlar. Bin kişi geldi oraya şimdi. Kim acaba onlar? Ben şurayı alayım da. Ondan sonra şehri kurtarırız. Ya da çıksam mı ya? Kaleyi alacağız derken şehri kaptırmayalım. Aster. Sen bekle oğlum. Sana ben geri geleceğim. Geçen bölümde bir şey yapamadık şurayı zaten alamadık. Gene fırsat olmuyor. Kim geldi lan buraya? Sturge gelmiş. Kim gelecek? Ya bunları meydanda mı kessek diyeceğim. İçeriye girmek benim için şu an daha mantıklı bu arada. O yüzden içeriye gireceğim. Çok yaralım var. Birazcık gezeyim. Şuradan da okçu mokçu bir şeyler toplayayım. Biraz iyileşsen adamlarım. Okçuların çoğu işini savaşta ölür zaten. Bir de şuradan adam alayım. Vallahi şehrin garnizonunu bilmiyorum da şehir yani sağlamdır herhalde. Bir en az üç yüz kişi vardır içeride. Milisle beraber. Adamlarımızı geliştirelim. En azından gelişenleri. Oo, koçbaşı moçbaşı anasının gözü. Bir de oradaki kale kuşatılıyor. Şimdi burada beş yüz savunan var. Bu öküzler burayı beş yüz kişi de alamazlar. Şurada kim var? Kaç kişi var? Dur buraya geri geleceğim de onlar zaten şimdi şey peşindeler. Burada az kişi varsa direkt dalıp şunları keseyim. Ben benim lordları bir çağırsam mı ya? Burada kaç var abi? sekiz yüz de buraya gelmiş anasının gözü ya. Ben benim lordların hepsini bir çağır bakayım. Bütün lordlarım bir gelsin bakayım şöyle bir. Toplanın abi. Kale düşer. Kale sakat. Kalede, kalenin içine girmemiz lazım. Bunlar kampı kurar kurmaz saldırabilir çünkü. sekiz yüz kişisiniz dalmıyorsunuz mu diyecektim. Daldılar. Beyler azıcık bekleyeceğiz. Sabaha bekleyeceğiz. Ya da sabaha beklemesek mi? Neyse bekledik artık.
Şimdi içeri giriyoruz. kırk dört adam. Benden kaç kişi gidiyor? <clears throat> yirmi ikisi benden gitti zaten. Saldıralım. Bir tane mancınık vardı bizde. Sıçmış olabiliriz.
Follow your sergeants!
Gerçi bunların kuşatma aleti yok ki. Tamam. Bir tane şey var da bunların kuşatma silahı yok. Bir çekilin lan. Sturgiyalılardan şimdi sağlam kayıp verdireceğiz Sturgiyalı. Benim at niye koşmuyor lan? Aa, kalenin içinde koşmuyor mu at? Ne alaka ya? Köprüde koşmuyor galiba. Lan yoksa benim at sakatlandı mı diyeceğim. Yok gerçi ölmedik. Şu an atta bir sıkıntı var. Buglanmış, tamam sıkıntı yok. Mancınık nerede bizim? Şurada. Bak gene şurayı boş bıraklar, adamlar dümdüz içeri çıkıyor bak. Öküz herifler. Bunları çok rahat keseriz bu arada. Mancınık ateşli mi? Bir tane şöyle. Bak elimin bereketiyle geldim. Yat lan aşağı. Şu adamları geçirtmeyin oğlum şuradan. Kes onu da. Yalnız ben tepeden vurunca daha fazla hasar veriyor gibiyim lan. Tek atıyorum herkese. Şimdi buradan direkt zaten ordunun diğer üyeleri de geliyor. Onlarla birlikte de hemen şehre döneceğiz buradan. Aa, Lord'un birini kestim. Kes şu Druznik mi bu?
Yalnız ad-, farkındaysanız adamlar ölmüyor ha zırhtan. Hep yaralanıyorlar. Gerçi o lordların hekimlik becerisiyle falan alakalı da olabilir de. Ha, bunlardan sonra savaşlar daha kolay olacak. Çünkü kaliteli lordları öldüreceğiz. Çok yeteneği olmayan lordlar geçecek başlara. Onları da kese kese gideceğiz. Herif geçti gidiyor bak. Ne oluyor lan, siz nereye gidiyorsunuz? Allah'ım yarabbim. Suru saldı adamlar gidiyor. Öbür taraf düştü mü lan acaba? Oğlum niye geri çekiliyorsunuz? Adamlar kaçıyor bence. Yo, bunlar da tırmanıyor buradan. Sapık mısınız lan siz? Ha, bu tarafta adam kalmamış. E iyi de oğlum şimdi spawn olup buraya gelirlerse ne olacak? Bak tırmanıyor adam buradan. Allah razı olsun ya. Bir avuç asker bıraktılar burada. Başka var mı gelen? Gel gel sen de gel. Tek tük geliyor arada bir. Neyse öbür tarafı kessin bizimkiler gitsin de. Burayı ben tek de tutarım. Ya ben atıma bineyim de gideyim o zaman. Burada boş boş oturmayalım. Benim at kaçmadıysa tabii. Nereye gitti benim at şimdi ya? Neyse kaçtılar tamam. Sıfır kayıp da girişte yirmi iki kişi gitti zaten. iki, üç. Burası bayağı kalabalıktır. İnşallah bizim lordlar esir almıştır. Gerçi kaçtı bir kısmı. Belki şu an dışarıda da olabilirler. Şunları çektik. At lootları. Madem gelişen askerimiz var. At loot'u adamlarımız gelişsin. Şimdi hemen yerleşkeden çıkacağım. Şöyle yapacağız. Çok seri. Şu elli üçlü hemen yakal. altmışlık tut şunu. Adamsın. Sen de esirimsin gel. Tutsak istemiyorum. Loot'unu da istemiyorum. Beyler şimdi yanımda kim var? Sende tutsak yok. Bunda tutsak yok. Bunda bir kişi var. Anasını satayım. Gerçi iki kişi gitmiş içeriye. Tamam çok değil.
I.
Bana şunu bir sat. Şimdi şuradan bunları geliştirdik. beş lord. Bunları hemen bir indirelim. Bir klan gitti. Bakalım başka klan yok edebileceğiz mi?
Yok edemedik. Sende var mı lan esir?
I await.
Yok, tamam tamam. Sen de gel yanıma. Hemen buradan yukarıya dönüyoruz. Sen de gel. altmışlık biri daha var, o da gelecek. Neyse gelir o da. Şuradan bir asker alıverin bakayım. Gidelim şehrimizi kurtaralım. Burnum çok kaşındı ya. altmışlık uzaktan gelecek herhalde. Daha gelemedi. Neyse çok şart da değil. Burada zaten yedi yüz kişi vardı. Şu an saldırsak şu an bile keseriz. Gerçi bizim askerlerin adamları çok kaliteli olmayabilir de. Geldik aslanım, geldik. Yetiştik. Asker göndereceğim.
I yield.
dört kişiyi ben aldım. Kalsın bunlar. Lootlar da kalsın. Kaçlık diyor, dur bakayım lan. elli ikilik. Güzel para eder de paralık bir şeyimiz yok yani şu an. Salla. İçeri mi gitti herkes ya? dört kişi gitmiş ya. Sende var mı oğlum esir? Yok. Sizde var mı benim yanımdakilerden birinde? dört kişiyi kaçırdık gene içeriye. O dördünü de kessem belki bak bir klan giderdi. Ya bunun kesinlikle olması lazım abi. Ben kendi ulan kral değil miyim lan ben? Kendi lordumdan parası neyse vereyim, alayım esiri yani oradan. Bir klan daha yok ettik, güzel. İşte o dört kişiden belki bir klan daha gidecek. Yani şey dedi, buranın klanın sahibi kim burası? Köpek balığı klanı. Yanımdadır o muhtemelen. Neredesin lan köpek balığı? Bir saniye oğlum, kim bu klanın şeyi ya? Kanlı balta. Köpek balığı gelmemiş daha. O yolda bir yamulacak gibi de neyse. Beyler beş yüz kişi gidelim madem de hızlıca şu şeye bir... Gerçi dur bir şehre gireyim bir tur. Alabilsem efsane olacak da alamıyoruz. Şunları satalım. Şunları alayım ben. Ticarete girelim. altmışlık. Salla gerisini. Burada güzel loot yoktur. Benim para üç milyona doğru gidiyor zaten. O bizden birini mi dövdü yakaladı az önce? Simir tutsaklıktan kaçtı bak. Hemen kaçmış. Simir bir de bak. Kaliteli lordlardan. Tek kaçacaklar yani. Onlara yapabileceğim bir şey yok. Şu Aster Kalesi'ni alalım. Alabilirsek. Oo, ne diyorsun ya? Batı toplanıyor burada. Bırakayım toplansın lan. Toplansın öyle dövelim. Birkaç kişi daha toplayacak o belli. Bekliyor orada. Bakalım kaç kişi olacak. üç oldu. Biraz daha topla, biraz daha topla. Şöyle bir yedi yüz sekiz yüz ol.
Beyler asker alacak olan varsa köyden hemen alsın. Köpek balığı geldi mesela bak. Bununla konuşsam. Bak alamıyorum. Şuradan tutsa benim açıp alamam lazım normalde. Ya belki bilmiyorum, karakter yeteneği gelişince falan öyle bir özellik eklenebiliyor ol- olabilir. Ama bence direkt olması lazım orijinalde ya. Özellikle değil de. Direkt alabilmem lazım bence. Ne diyor? Sturgellar barış teklifi. Ne oldu lan? Yemedi mi? Barış yok oğlum sizle. beş yüz oldu. Aha. Nereye gidiyorsun? Gel gel kaçma. yedi yüz oldu. Çok güzel. Daha toplanacak mı? Beyler asker toplayın. Ee, burası Kaleköy mü? Değilmiş. Şuradan asker alıyorsunuz mu siz? Siz düşman köyünden almıyorsunuz. Kuşatma yapmak için Marunat'a gidiyor diyor. Bak sen. Batanya'da savaşa mı girdiniz oğlum siz? Bir saniye. Bir saniye. Oradaki diğer ordu da bunların ordusuysa bunları var ya içinde. Uhuhu. Bak şimdi taktiği kes. Hatırlarsanız Batanya'ya bir ara böyle bir taktik uygulamıştık. Aynısını bu öküzlere de uygulayacağım şimdi, izle. İçeride dört yüz kişi var. Bunların gücü bayağı bir düşecek. Ben de dışarıdan dalacağım sonra bunlara. Efsane bir şey olacak. Gelişen var mı? Gelişin oğlum, gelişin. Büyük savaş dönecek şimdi. Gerçi çok büyük olmayacak. Bunlar zaten bayağı bir zayıflayacak da. Şimdi hedefimiz şu. İçerideki adamlar bitmeye yaklaşana kadar biz bu arkadaşların başında bekleyeceğiz. İçerideki adamlar ne zaman bitmeye yaklaşacak o zaman dalacağız ama sayıları iki katımız. Ama üç yüz kişi bin yüz kişilik orduyu kestiğim için ben kendime güveniyorum şahsen. Ki bu savaş bitene kadar bunlar bir bin kişiye falan düşecek toplam. Muhtemelen. Daha bu yarın öğleni bulur bu savaş. Bizim kaleyi kuşattılar. Şu an hiç umurumda değil. Bir ara gideriz. Acelemiz yok. Dur şimdi. Binden fazla olacak gibi bunlar ama. Bugün öğleni görür de ertesi gün öğleni görür mü emin değilim kale. Gerekirse gece saldıracağız. Yapacak bir şey yok. yüz kırk sekiz, yüz kırk altı, elli kişi kaldığında dalarım vallahi. Daha da bekleyemem. Ama şöyle bir şey var. Şu an savaşa ilk kaliteli askerleri girdiği için bizim savaşacaklarımız dandik askerler olacak. O yüzden rahat keseceğimizi varsayıyorum ben. Sıçtık. Yetişemeyeceğim. Anasını satayım, tuttum. dört kişi kaldı içeride, tuttum son anda. Abi kuşatma kampına dalıyoruz. Ama önümüzdeki bölüme dalalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.